Arkadaşlar selamlar. Ekiple birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine G T A'dayız, playlist'teyiz. Elimde böyle bir bakayım. Ersin Yekin var. Hareketi hala bekletiyor. Bir takla king var.
<chuckles> Hoş bulduk.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Portal'dan X seksen Proto.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hadi bakayım. <laughs>
<chuckles> Haydi bak. O! Custom arabalar.
Kanka kastım.
Oo.
Bu arada ekibin kanallarında yoruma sabitliyorum.
Severiz.
Oradan da desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz orada da videolarımız kaldığı yerden devam ediyor. Bir saatlik video isteyenler üç video izleyip bir saate erişebilir.
Haydi bakalım. O!
Hadi bakayım.
Haritaya bakın.
Mantıklı. iki bin I Q. Hadi bakalım.
Oo, teşekkürler.
Haritaya bakın.
Efsane haritam.
Abi bu harita resmen benim için yapılmış ha. Aracıma bak ya.
Hadi. Saymıyor.
Apo'yu indiriyorum. Aa Selim abi sen bittin.
Taklaya geldin.
Bu ne? Sağ sol.
O!
İkinci.
Beyler.
Oha! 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 <laughs>
Lan ne oldu? Ne oldu lan?
Lan roket mi aldın Apo?
Arkadaşlar! Roket! Aha!
Ay tamam gördüm.
Selim Bey ne yapıyorsun?
Gel gel Apollo gel. Bu ne oğlum, bu face to face değil.
Arkadaşlar herkes nasıl değil kanka? Face to face'in
Face to face Selim abi.
Normal yarış.
Ama arada işte
Yarış oğlum bu normal.
ya kanka.
arada vuruyorsun işte.
Kanka yarış bu.
Çok güzel.
Ya beni vurmayın.
Ersin.
Yapma.
Ersin.
Yapma Apo ya.
Uy! Kanka, Apollo'nun haritası. Apollo.
Hainlik yapıyorsun ama bak Apo. Oh!
Kanka.
Selim abi.
Ersin gene, Ersin'i ben de patlattım bu arada.
Ama patlamadı.
Kanka. Arkadaşlar. Tron oynamıyorlardı. Tron'a benziyor. Severim bu haritaları.
Ah!
Ersin ne yaptın ya? Ulan ya.
Ersin.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Selim abi yapma, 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 yapma.
Kaçma kanka. Bana bir görünün ya.
Selim abi hayır.
Düşme.
Ya.
<chuckles>
Selim Bey intikam alıyordu.
Ersin'i patlatıyorum.
Ya. Selim abi hile yapıyor ya.
Hile King.
Kanka.
Geliyorum. Neredesin Selim abi?
Rampadayım. Parkur.
Gidiyorum. Ah.
Abi sizi göremiyorum ama. Ah! Kanka önüme çıkma.
Ne oldu lan?
Aa, roketim yok. Falan ilk defa öldüm ya.
<laughs>
Az önce orada Selim Bey'i patlatmıştım.
Arkadaşlar dayak zamanı.
<laughs> Respawn.
Oo, birisi canıma kastetti ama başarısız oldu.
Hop.
Ersin var ya büyük beleşçisin.
Kaçıyorum. Eyvallah.
Var ya Selim Bey'i patlattım geldi bana attı.
Ya.
Oha.
Oho!
<laughs>
Başarısız mı oldu Ersin?
Ya roket.
Acaba?
O nereden geçtim? Bak severim. Bütün checkpointleri alıyordu.
Ya checkpoint almak yasak ya.
Kanka.
O <chuckles> yasak.
<laughs> Yeni yasak.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar map hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
<laughs>
Oo, hızlanma da var, süper.
Kanka bu çok ilginç bir şey.
Tron'un araba versiyonu.
Evet evet.
<laughs>
Selim abi.
Oo, yakındayım.
Benden kaçamazsın.
Yakındayım.
Neredesin? Bana bir yaklaş Selim.
Kanka Selim abinin peşindeyim şu an.
Bir checkpoint daha.
Roketleyeceğim Selim abi. Bu ne ya? Düştüm Selim abi.
<laughs> Noob.
<laughs> Noob.
Bu neydi ya?
Noob.
Oradan nasıl geçeceğim? Ya roketlerim gitti ya. elli tane roket biriktirmiştim.
Kanka.
Kanka sağda bir tane alıyorsun.
elli tane de alsam bir tane alıyor ama yine de sen bilirsin.
<laughs> Aynen.
Ya ben fazla biriktirdim.
Ve arkadaşlar bu güzel map'in finishindeyim.
Nos finish'indesin ya.
Vallahi finishindeyim.
Nasıl ya? Ne alaka?
Size böyle güzel bir çıtırdan hatta finish roket atıyorum şu an. Hadi bakayım Apollo. O bir pro. O bir pro. Lan arkamdan gelmiş, beklesem roket atacaktı var ya.
<laughs> Aynen.
Selim. Şöyle bir face to face öncesi ısındırma yaptık Ersin için.
Kanka ben bayağı yakınım.
Ama sen anlayamadın olayı galiba.
Ha, anladım anladım.
Anlayamazsın. Anlayamazsın.
Anlayamazsın.
<laughs>
<laughs> Ersin
<laughs>
Abi bu face to face değil,
bundan sonra finish de.
Ya
yarış ya.
Yarış bu kanka.
ben Selim abiyi bitirmeyi oynuyordum ya.
Kanka galiba şu an on saniyem var.
Ha ha. <laughs> beş yüz kilometre,
Ha gayret Ersin çabuk.
Kanka
beş
Roket at kanka, gitmeden
benim
yüz kilometre öteden oynuyor yalnız.
roket at.
benim yok ki roketim yok.
Polis kovalıyor.
Bu arada beni beni en son D N F olarak herhalde üç sene önce falan görmüşlerdi ya kanka.
Tamam. Size güzel bir açılış yaptık. Kanallara destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi face to face'te olacağız.
Hadi bakalım.
Abi bu değişik bir yarış kanka.
Face to face'e
Bu
<laughs>
gidene kadar
dünyada dünyada ilk, ilk bir, e, şey yarışı.
Aa ama çarpamıyorum.
ilk harita mı bu?
Evet evet.
Kanka.
Dünyanın ilk haritası.
Çarpabiliyoruz artık.
Tamam.
Lan. Ya ben düştüm ya.
Apo, benim birinciliğimi gölgeleme bir daha Apo, tamam mı? Bak seni bir daha uyarmayacağım.
Tamam kanka. Okey.
Bak seni bir daha uyarmayacağım Apo.
<laughs> Tamam kanka.
Apo.
Arkadaşlar ya çok basitsiniz ya.
Niye gölgeledin? Niye gölgeledin?
Vallahi çok basitsiniz ya. Yani face to face öncesi ısınayım diyorum. Ersin çok basitsin ya. Selim Bey, Bey burada bana saygıdan yol verdi.
Oo, man. Bu ne lan?
Abi arkadaşlar bundan sonra çok hızlı geçeceğim.
Bu ne? Bu ne biçim bir harita lan?
İki turdur bakın D N F'lik kalktı artık.
Kanka bu ne ya?
İki oyun üst üste birinci oldum.
Arkadaşlar Apo Apo birinci
Bir dakika. D N F'lik kalktı kanka.
Kanka bunlar ne oğlum?
olabilecek yerler bulmuş.
Kanka bunlar
Nelerle geliyor bize ya?
Selim abi birinci olabileceği yerler bulmuş abi.
özel. Birinci olup gidiyorum. <laughs> yirmi
Kısa
<laughs>
saniyede birincilik
haritası.
Bir de
dünya rekoru arkadaşlar.
şimdi Apollo, D N F'li hazır ol kardeşim.
Tamam kanka.
Aha.
Apollo mutlu oldu Ersin, değil mi?
Tamam aynen aynen.
Mutlu oldu. Evet, sevindi çocuk.
Yeter değil mi bu kadar?
Ay, bence de yeter yani.
<laughs>
Heh, tamam.
Sevindi çocuk.
İzleyiciler de tamam diyorsa tamam artık yani.
Okey okey. Bence şu an tamam dediler.
Oo.
Apo bak bir gölgeliyorsun. Oo, taklaya geldi.
Apo benle uğraşayım derken kendini sonuncu yapıyorsun.
Nasıl sonuncu sensin ama kanka.
Öyle mi canım? Bir daha düşün.
Abi Ersin'i düşürdüm. Al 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 al. Selim Bey takladı o, gel gel.
Nasıl düşürdün?
Gel gel kanka taklaya
Nasıl düşürdün ya?
Geliyorum geliyorum.
geldi.
Hain.
Bak bak Selim Bey sireni açtı geliyor. Lan geçemeyeceğiz dur.
<laughs> Yapma. <laughs> Frene bastım ya. Abi fitne geçiyor, gel gel. Kanka fitneye bak ya.
Birinciyim. Tur bindiriyorum.
Kanka sen benimle uğraşırsan ben seninle çok pis uğraşırım.
Ama kanka ben onunla da uğraştım. Oyun portal arkadaşlar bu arada.
Hı.
Oha.
<chuckles> O güzel dönüştü ha.
Selim abi beni frenledi.
Güzel dönüştü.
<laughs>
<chuckles> Nasıl?
<laughs> Güzel hareket.
<chuckles> Taktik nasıl
Frenledi beni,
Bu arada
Yekin?
güzeldi.
tam önümdeydi.
Güzeldi. Beğendim abi.
Beğendin mi Ersin? Bak bunu beğen. Ha?
Selim abi bana oynuyormuşsun gibi hissediyorum.
<chuckles> Evet canım.
Yanlış mıyım?
Oğlum sana ben oynayacağım Ersin, buraya gel.
Ya bu Apo niye bana oynayınca dayak yiyor?
<chuckles> Bilmiyorum, anlamadım. <laughs> Hop Apollo.
Hop abi yandan geçtim.
<chuckles> Ulan ya.
A- abi <laughs> oyalandım, arabayı geç değiştiremedi daha. Go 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 go.
O!
Yo böyle daha çok işime yaradı.
Taklaya geldiler.
Daha çok işime yaradı.
Kanka yaradı belli.
Şimdi sizi bitireceğim mesela. Dayak zamanı.
Bizi bir bitir ya kanka harbi.
Birinciyim, tur bindiriyorum.
Selim Bey. Geliyorum.
Apo rüzgar.
Yok rüzgar kanka.
Ya bana hep gelince vuruyorsunuz ya.
Ay
Oha.
Ay bu ne ya?
kanka.
Ya bu ne ama ya?
Rüzgar değil kum atın.
Bu ne ya?
Kanka iç içe geçelim, devrilmeyiz gel.
Aynen.
Ben devireceğim sizi kanka.
Kanka bizi şu an dokunamazsın. Oyun portal Apollo ikilisi piyasanın en tehlikeli ikilisi.
<chuckles> Aynen şu an
Kanka X'e bassana. X'e bas, kum atıyor bak.
Tamam.
<chuckles> Kum atıyor.
Kanka biraz yavaşladım senin araba.
Ben halledeceğim ya, sorun yok.
Kanki yaklaş. Ersin bize yetişemezsin. Abi topu Ersin atalım, gel gel. Yavaşlatsın.
Aynen.
Baba toptan kaçıyor.
Arkadaşlar Apo teaming yapmaya çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
Çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Apo teaming peşinde arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ya öyle bir şey yok Ersin. Uydurma. Abi sağdan mı soldan mı?
Ve
Ayrılmayalım.
<chuckles> Gel gel.
ben katıla
Lan oğlum sağımız solumuz.
ben katılabiliyor muyum size?
Katılamazsın artık.
Aa top atmış.
Selim Bey ittir ittir.
Oha, bir top attı.
Lan Ersin. Abi üstünde gidiyorum.
<chuckles> Çok güzel oldu bu. Bu harika oldu.
Aferin Ersin.
Ya Apo ya.
<laughs>
Bravo kanka. Teaming'i böyle mi yapıyorduk
<chuckles>
Adamı birinci yap.
Ersin? Sen eskiden daha güzel teaming yapıyordun kanka.
Birinci oldum.
<laughs> Ya arkada olan senmişsin abi. Ben verdim gazı kardeşim.
Oğlum tabii ki Selim Bey önden gidecek.
Bak şuraya.
Oyun portal diyor.
O! Oyun portal.
Saygı. Saygı kadim kanka.
Ne o?
Gel gel. Gel gel gel.
Gel.
Yapma yapma, yanarız,
Gel Selim abi gel.
Heh.
dışarı düşürür.
Hı.
Ya
<chuckles> Tur bindiriyorum.
Ya hemen rüzgar alınmaz ki, daha yeni başladı Ersin.
abi bir tur bindir ya. Bir tur bindir Selim abi ya.
Tur bindiriyorum.
Ersin.
Apo taklaya geldi.
Bittin sen kanka.
Oha nasıl lan?
Selim abiyi bitirecek.
Bittin sen. Yo, dokunmayacağım.
Evet, evet Selim abi.
Oy!
Benim tanıdığım Apo Selim abiyi bitirir.
Yo.
Evet.
Niye bitireyim?
Apollo.
Ne dedim?
Tamam, teşekkür ederim Apollo, hızlandırdı ama.
Abi hızlandırdım.
Ya düşürmeye çalıştı, hızlandırdı işte onu diyorum.
Yok yok hızlandırdım kanka. Hızlanma amacı o kanka.
<laughs>
<chuckles> Ya
Ne düşürmesi?
Selim abi rüzgar,
bırak Allah'ını
Olur mu
rüzgar, rüzgar, rüzgar.
seviyorsan ya.
ya?
Rüzgar.
Bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Abi Ersin'i
<chuckles>
Abi.
arkadan şimdi hallediyorum.
Abi Apo teaming yapıyor, haberin olsun.
Abi bir birbirinize girseniz orada be.
Bak bak izle.
O!
Çekil lan.
O! Apollo Ersin'i bitirecek.
Abi bu kendini ittiriyor bana.
<laughs> Abi profesyonelim.
<chuckles>
Yapmaya çalıştığı şeyi avantaja çeviriyorum.
Tamam tamam.
Oy!
Profesyonel.
Gelsenize, gelsenize be.
Geldik kanka, arkandayız. Buyur.
Gel gel.
Lan!
Selim abi sen bitir.
Hızlı döndü ya. Haksızlık teaming.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Teaming mi?
<chuckles>
<laughs>
Oyunla teaming.
Hızlı dönmeye de <chuckles>
Teaming. Her şeye alışmışız. Teaming.
Hızlı dönmek yasak. <laughs>
Yasak kanka.
Apollo sen birinci miydin?
Yo.
Öyle bir şey diyordu galiba.
Abi bir zamanlar ben de böyle bir şey görmüştüm ya.
<chuckles>
Bir video vardı. Abi kadim kitaplarda yazıyor.
<laughs>
Apo bir ara birinci olmuş.
<laughs>
Oy!
Lan bu ne ya?
Abi taklaya geldi abi.
Oha!
Düzeldim, düzeldim, düzeldim.
Ya düzelmek yasak kanka.
Düzeldim.
Top attım lan Ersin'e.
Destek ver Apo. <laughs> Ya bu ne saçma bir araç.
Kanka bak Selim Bey'e bak. Ay ağaca çarptım.
<laughs> Abi Apo'ya bak.
Ulan olur mu ya?
<chuckles>
Kanka o senin rüzgarını almak için sen bunu yedin mi Ersin?
O! Finish.
Abi adamın arkasındayım, rüzgar alıyormuş benden.
Evet.
Helal.
Şu an al. Ay taktik de o kanka. Bak şu an rüzgarını alacağım.
Beyler bittiniz. Şu an bittiniz rampa kamyon.
Ya ne alaka ya?
Rampa kamyon en sevdiğim. İkinciyim. Apo'ya tur bindiriyorum.
<laughs> Arkadaşlar tur bindiriyorum
Selim
Bitneye bak
ekibe.
abi.
nasıl döndü. Git öbür taraftan dön kanka.
<laughs> Abi ben profesyonel olamaz mıyım ya?
<chuckles>
Aa çok rahat, çok profesyonel.
Ya bu ne kıskançlık ya, ben anlamıyorum.
O! Manyak lav.
Selim Bey. Artık bekleme ama bak kanka, niye bekliyorsun ki? Abi seni bekliyor, dönüşünü bekliyor.
Neyi bekliyorum? Aa abi ne veriyor?
Beklesin.
Aa! Kaçtı.
Hayır nereye kaçacak ki? Ben onu anlamadım.
Ya oğlum bu ne ya?
İki kamyon geliyor.
Oo!
Dur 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 dur.
Apo beni birinci yaptı.
Ya Ersin'i yine birinci yaptın ya.
Abi rahat ol, biz de gel gel. Rüzgarımı al.
Ya neyi bizde adam
Buradan
<laughs> Gel
gidiyor.
buradan
kanka.
<chuckles>
Bağırma lan milletin içinde, rüzgarımı alıyor bak.
Apollo'ya çok teşekkürlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim Apollo.
Gel gel.
Ersin Yekin Gaming'de de buna benzer videolar olacak. Apo'ya da yardım ettiğim. Teşekkürler.
<laughs> Lan Selim Bey nasıl gidiyor öyle? Yan yan gidiyor.
Seni bitireceğim Apo. <chuckles>
Kanka beni bitirme, Ersin'i bitir. Aha minnak.
Ya beni bitirebilir misin?
Selim Bey o nasıl dönüş? Haksız rekabet.
<laughs> Haksız rekabet. <chuckles>
<laughs>
Bay haksız rekabet.
Doğru kanka.
Kanka düşür düşür. Apo düşür onu.
Lan ne düşüreceğim sen fitne sus.
Sana re- haksız rekabet.
Kanka bak o, o var ya bak o
Abi geç ya.
Ne yükleniyor?
birincilik, o birinciliğe gidiyor.
Evet evet bak şimdi onun ayağını kaydıracağım.
Aynen.
Ah finish.
Tamam ben de sana dokunmayacağım Apo.
Helal.
Finish.
Dokunmayacağım vallahi bak söz. Rüzgarını
Tabii rüzgar,
Finish.
aldım ona çakacağım şimdi bak.
rüzgar helal etmeyeyim.
Bir kere al bunu.
Finish.
Ersin onu almazsan buna.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Bir ara.
Arkadaşlar on
Aa Selim Bey.
Çabuk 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 çabuk.
on kişi
İç içe gel gel
Geç kanka.
kaldı bana.
çarpamasın bize gel gel.
Geç geç geç.
Çarpıyor fitne ya. Lan oğlum bir dakika abi. Fitneye bak kime vuracağını şaşırdı.
Tamam.
Abi seni sana bilenmiş.
Kanka ona çarptım.
Oo! Oha!
Selim abi nerede?
Abi takla yaptı takla attı seni.
Lan. Taklattı taklattı taklattı.
Kanka bir döneyim.
Düzeltmeyeceğim düzeltmeyeceğim.
Tamam.
Düzeltme.
Düzeltme ben onu rampayla düzeltirim kanka.
Düzeltme düzeltme düzeltme. Süpersin kanka.
Ya bu ne saçmalık arkadaşlar ama Team iki ya.
<chuckles> Oo, öyle bir şey yok.
Ha. Abi takla.
Sen fitneyi at.
<laughs>
Sen fitneyi at birinci ol ha.
<laughs>
Ersin.
Böyle bir şey
Abi fitne atmak serbest.
<chuckles> Ersin.
olabilir mi?
Fitneyi at birinci ol ha.
<laughs>
Sonra neymiş? Pro Yekin.
Ya fitne serbest değil mi ya?
Winner Yekin. Bu ne kardeşim ya?
<chuckles> Apollo dokunmuyorum kardeşim sana.
Dokunma kanka.
Sen bugün, sen bugün birinciliğin dibini yaşa kardeşim
Kardeşim mi? Arkadaşlar bir dakika önce.
<laughs> Helal sana.
bu videoda.
Bakayım fitne ne yapacak?
Bir dakika önce birbirlerini boğazlıyorlardı.
<chuckles>
Nasıl kardeş oldular anlamadım.
Yetersiz fitne Ersin. Lan!
O fitne is not.
Selim abi.
Apollo ne oldu?
Taklaya getirdi hain beni. <laughs>
<laughs>
O Ersin dönme. Gülme kanka. Nasıl döneceksin
Döneceğim.
Kanka hiç dönme.
Ersin?
Hiç dönme bence.
Ya sizi bitireceğim ya.
Gel gel beni bir bitir gel.
Sizi bitireceğim.
Hiç dönme. Gel gel beni bir bitirsene.
Gel kanka.
Sizi bitireceğim ya. O ne?
Rüzgar.
Ya ona mı güveniyorsun ya?
Evet.
Gerçekten ona mı güveniyorsun?
Lan neye güveneyim?
Bak sizi, sizi bir taklaya getireyim de.
Fitne.
Heh.
Kaçtı ya.
Lan!
Nasıl map bu ya?
Taklaya geldiniz.
Oo.
Dön dön Apo dön.
Kavgada söylenmez.
Apo dön.
Tamam. Dönüyorum.
Gel.
Kanka gel ben de dönüyorum. Gel gel.
Gel gel.
Gel. Gel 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 gel.
Gel bizi bitir Ersin. Gel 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 gel.
Gel. Gel kanka.
<laughs> Gel ses kadar.
Gel. Kanka bitirsene bizi.
Gel.
Gel.
Neredesin?
Gel bitir bizi.
Ne o?
Gel. Kanka.
Ulan az daha çarpıyordum.
Ulan vallahi hesaplayamadım.
Bitirsene bizi Ersin Yekin.
<laughs>
Bitir bizi kanka.
Abi Apo az kalsın çarpıyordu ha.
<chuckles>
Evet itiraf edeyim.
Fark ettim.
Ama bu ne ya? O Selim Bey biri yazdı.
Lan çabuk çabuk.
Oyun portal.
Oyun portal bir.
<laughs>
Apo niye uçuyorsun? Uçmak yasak değil mi abi ya?
Kanka tamam sen iki otobüsten nasıl geçeceksin onu bilmiyorum. Hadi benden uçtum.
Kanka çok basit.
Yap şovunu Ersin Yekin. Evet Selim Bey geldi vurun.
<laughs>
<laughs> Çok basit kanka.
Çok basit.
Ama kanka senin için. Selim abi yavaşlattım.
Ya tabi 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 kanka. Eminim benim içindir kanka.
Tabii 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 tabii.
Gerçekten.
Tabii kesin.
Ay arabaya bak Ersin dönme.
Döneceğim.
Ersin kesin dönme.
Abi.
Gerçekten.
Kesin var ya oradan geri dönme kardeşim.
<laughs> Sen sen ol oradan dönme kanka.
Geliyorum.
Bak şimdi bak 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 büyük arabalar var.
Uf.
Kanka Apollo sen geç.
Büyük mü?
Ben vuracağım abi.
Kanka bu zaten kaçmaya çalışır.
Arkadaşlar böyle bir teaming var mı?
Ya oğlum sen de bunu yedin mi ya?
<chuckles>
Seni Selim Bey'e bırakır mıyım lan?
Abi bak videodayız, haberimiz var ha.
Gel bana gel gel.
Oy!
Ah! Lan dön. Neyse.
Eyvallah eyvallah. Aa Selim abi hızlandı.
Abi fitne. Hızlanır tabii oğlum. Oyun portal oldu o çünkü.
Ah. Oy lan. Kanka.
Kanki.
Selim abi taklaya getirmiş.
Lan hayır hayır. Ay
Haberin yok.
Lan.
tekerim kopuyordu. <laughs> Kanka.
Kopmasın kopmasın dur.
Yapıştır ki.
Abi bu, bu, bu videoda Ersin'i bitireceğiz Apollo.
Yani biz diyoruz arkadaşlar herkes herkese çarptı ama fitne veriyor. Fitne. Piti piti
Arkadaşlar teaming var ama.
Ne veriyor?
fitne.
Az kalsın birinci olacaktı fitneyle ya.
<laughs>
<chuckles> Ersin.
Bir de diyor niye çarpmıyor? <laughs>
<chuckles>
Aha taklaya geldi mi? Gelmedi.
Arkadaşlar ama bu teaming'i hak
<laughs>
Yok bu teameklik bir
etmiyorum ya.
O!
şey yok. Sen kendin düştün kanka.
Nasıl ya?
Ya tabii.
Kanka teker patladı senin ya o yüzden.
Aynen.
Ha tamam o zaman.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar bu arada yapıştırın like'ları, bu ekip için desteklerinizi bekliyoruz.
Haydi bakayım.
Buraya kadar izleyenler, ilk defa izleyenler ne diyor dersin?
Let's go.
Ben yazabilir miyim?
Oyun portal yazıyor.
<laughs>
<chuckles> Buraya kadar.
Ersin yekin Gaming de yazabilirler. Yani sorun yok o konuda yani.
Aynen.
Oo.
Gel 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 hop.
Hadi bakalım.
Tekerini patlatayım mı? Selim abi teker patlatan geldi.
A, a, Ersin yapma. Oha.
Oo Selim abi ne güzel uçuyorsun.
Taklaya geldim.
Kanka.
Abi bana uçmayı öğretir misin?
Tabii ki.
Geliyorum arkandan.
Kanka sana vuracağım şimdi.
Biraz hızlandır, bu dönmedi. Taşı beni kanka.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar bir ve iki atıyorum ya.
<chuckles>
Daha ne yapayım ya ben?
Selim sana inanmıştım.
<laughs>
Kanka sen ne zaman inansan Selim abi senin önüne geçiyor ya.
<laughs> Ah be kanka.
Al, helal sana bak.
<laughs>
Bazen fitne işlemiyor sana, hata ediyorsun. O fitneyi al kanka ya.
<chuckles>
Lan nasıl aynı kamyon mu? Kanka.
Kanka.
Sen bir dönmeyle uğraş.
Oğlum Ersin geçecek.
Selim abi tut.
Ersin geçecek.
Geçsin bana ne, Ersin geçsin.
Evet evet geçsin.
<chuckles>
Geçsin abi.
Ersin hak ediyor çünkü.
Ersin üzgün ama hak ediyor. Öyle kaçamazsın.
Selim abi.
Oha! Ersin sen kendini de taklaya getirdin.
Kanka Selim abini geri getirdim. Sen birinci ol Apo. Vur bir tane de. Oo Apo birinci.
Gel gel gel. Yok yok birinci değil daha. Daha dur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
<laughs>
<chuckles> A, taklaya geldi.
Bekle bekle geliyorum.
Taklaya geldi.
Apo bekle.
<chuckles> Taklaya geldi.
Aha.
Apo düşme lan.
Çabuk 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 çabuk.
Minnak araba. Git başımdan. Nasıl hemen sola kuruyor?
Küçükse tutarım.
Evet evet kanka.
Çabuk çabuk. Kanka yapma.
<laughs>
Ulan bu ne ya? Apo hallettin, Apo hallettin.
<chuckles> Apollo.
Selim! Bırak peşimi!
Gel buraya Apollo.
<laughs> Bırak peşimi kanka. Lan rüzgar aldı.
Apollo buraya gel.
Tamam.
Bana bir rüzgar verin ya.
Lan çabuk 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 çabuk.
Çok zor durumdayım.
Hadi hadi.
Oo gel gel. Rüzgar vereyim Ersin gel.
Ersin <laughs>
Ver abi.
Gel Ersin.
gelme kanka.
Adamsın.
Gel Ersin.
Adamsın Selim abi. Ya bu ne ya? Araç öldü.
Hadi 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 hadi.
Beyler size oradan top attım. Bakın gelecek mi?
Finish.
<laughs> Milli yalan.
Hayır. Finish'i ilk benim görmem gerekiyor şu an. Oha!
Ersin kötü bir haberimiz var.
Apo birinci, Selim abi birinci.
Çok kötü bir arabayla geliyor.
<chuckles> Kanka oradan geçemezsin.
Bakayım. Fark eder mi kanka?
<laughs>
<chuckles>
Hop hop.
O güzel hızlandırdın beni. Teşekkür ederim.
Nasıl ya?
<chuckles> Hızlandım.
Gerçekten mi? Apo?
<chuckles>
Hızlandı.
Kanka Selim abi taklaya getirmen lazım bak.
Ya deniyorum.
Adam birinci olacak.
Oo, oo.
Deniyorum, kaçıyor. Dönüş finish kanka.
Evet evet görüyorum.
Kanka dönüş finish. Aa taklaya gel.
Apo senin için bir sürü şey yaptım bak.
Lan taklaya getirdi ya.
Apollo niye öyle bir şey yaptın? Öyle bir şey niye yaptın?
Abi araba yamuldu. Böyle saçmalık mı var ya?
Öyle bir şey niye yaptın?
<laughs> Kanka.
<laughs> Apollo.
Ama arkadaşlar oyun portal bin serime bekleyecekmiş arkadaşlar. Win'i, değil mi kanka?
Apollo üzgün.
Aynen aynen.
Bekliyor musun finish'te?
Aynen bırak, bırakacak
Üzgün. Tabii
Win serim
ya. Beni,
kanka.
var kanka ya.
beni salacak.
Tamam kanka. Tamam şu
Helal olsun.
Beni salacak.
an saldım kanka.
Adam.
Benim birincim Selim abi.
Eyvallah kanka.
Beni salacak.
<chuckles>
Yazıklar olsun ya. <laughs> Ersin gel kanka.
Aa hayatta salmam.
Üçüncü, ben alışkınım üçüncü olmaya kanka gel.
Ersin. Apollo bana ne zaman güvense taklaya geliyor.
Ersin gel kanka. Ben alışkınım üçüncü olmaya. Buyur kanka.
<laughs>
Üçüncü mü? Seni önden göndereyim kanka.
<laughs> Ya Ersin.
Oy.
Sen ikinciliği hak ettin Apo.
<chuckles>
Oo, tribünlere güzel bir oynama gördüm.
<chuckles>
Ersin Yekin Gaming.
Ersin King Gaming.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Kanka hayatta affetmem. Acımam yoktur. <chuckles>
Kanka. Ama dünyanın en hızlı binini ben almadım mı arkadaşlar? yirmi beş saniyede.
Evet kanka. Evet kanka. Ağla kanka. <chuckles>
Seni var ya bitireceğim ya. Arkadaşlar geçen videonun altına yazmışsınız. Şimdi anladınız, göz kırpıyorum size.
<chuckles> Ay.
Bu beyefendinin yanında söylemek istemiyorum bazı şeyleri.
<chuckles>
Yapıştırın like'ları. Bu arada arkadaşlar bu playlistin birincisi olarak videoyu kapatmak istiyorum.
Oo.
elli yedi puanım var. Çok teşekkür ederim. Ee, Selim tamam mı?
Okay kanka.
Tamam kanka.
<chuckles>
Beni bir öv ya kanka. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Kanka efsanesin. <chuckles>
Ekibin kanalları da bu arada açıkta şey yorum kısmına sabitleyeceğim. Orada da çok güzel videolarımız devam ediyor. Hemen hemen her gün üç kanalda da video paylaşıyoruz. bir saat bir buçuk saatlik G T A keyfinden mahrum kalmayın. Hepiniz desteklerinizle bekliyoruz. Bu video hoşunuza gittiyse like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.